Rüyada tanıdık görmek, o kişiden kalbe giden her çeşitli yararlı bilgi ve hidayet nuru almaya işaret eder. Rüya sahibinin ümit ederek beklediği bir şeyi elde etmeye, kendisine tanıdığı biri tarafından bahşedilecek iyiliğe yorumlanır. Rüyada tanıdık görmek, iyi muhabbetler içerisinde olunan biri ise sevinçli haberler işitmeye, husumeti olan biri ise tartışmalar, çekişmeler yaşanacağına da tabir edilir. Kişinin durumu ve rüyada görülen eylemlerin şekli bu noktada önem arz eder. Bütünsel bir yorum elde edebilmek için rüyanın detay anlamlarına da bakılmalıdır. Rüyada tanınmayan birini görmek. Rüyada yabancı, daha önce hiç görülmeyen birini görmek, o kişiye bir iyilikte bulunuyor ve ilgi gösteriyor ise rüya görenin kendisi olarak yorumlanır. Rüyada tanınmayan birinin yaptıkları, rüya görenin kendi nefsi ve kendi şahsıyla yaptığı işlere tabir edilir. Rüyada tanıdık birini görmek. Rüyada tanıdık bir insanı görmek, bulunduğu konumu, şekli, hareketleriyle gerçek yaşamda da aynı olarak değerlendirilir. Yüksek statü sahibi olmuş veya kötü şekilde sıkıntıda olan ya da bir belanın, musibetin o kimseye geldiğini görmek, rüyada görüldüğü şekilde tanıdık olan insana hayır ya da şerrin geleceğine yorumlanır. Rüyada tanıdıkları görmek. Rüyada iki tanıdığı bir arada görmek, güvende olmaya, kuvvete, korkudan emin olmaya, rüyada üç tanıdık kişiyi bir arada görmek, fitnelik ve arabozuculuğa dikkat edilmesi gereğine, birden çok tanıdık görmek bir hayır işine veya düğüne derneğe işaret sayılır.